Kırmızı Başlıklı Kız. Bir zamanlar güzel bir kasabada yaşayan sevimli bir kız çocuğu varmış. Adı Kırmızı Başlıklı Kız'dı. Kırmızı Başlıklı Kız her zaman kırmızı bir başlık takardı ve bu yüzden kasabada tanınırdı. Bir gün Kırmızı Başlıklı Kız hasta büyükannesini ziyaret etmek için evinden ayrıldı. Yol boyunca ormanın içinden geçmek zorundaydı. Annesi ona ormanda yabancılarla konuşmamasını ve ana yolu takip etmesini söylemişti. Kırmızı Başlıklı Kız ormana doğru yol aldığında beklenmedik bir şey oldu. Ormanda bir kurtla karşılaştı. Kurt dostça görünüyordu ve kırmızı başlıklı kıza meraklı sorular sormaya başladı. Kırmızı başlıklı kız annesinin uyarısını unuttu ve kurtla konuşmaya başladı. Kırmızı başlıklı kız kurtla sohbet ettikten sonra büyükannesinin evine ulaştı. Büyükannesinin kapısını çaldığında içeriden tatlı bir ses duydu ve kapıyı açtı. Büyükannesinin yatağında yatan bir kurtla karşılaştı. Şaşkınlıkla kurtla bakarken kendi hatasıyla yüzleşti. Kurt, kırmızı başlıklı kızı kandırmıştı ve büyükannesinin kılığına girmişti. Şimdi kırmızı başlıklı kızı yutmak için sabırsızlanıyordu. Ancak tam bu sırada ormana yakın bir avcı geçiyordu. Avcı, kurdun kurnaz planını fark etti ve kırmızı başlıklı kızı kurtardı. Kırmızı başlıklı kız, kurtla olan deneyiminden ders çıkardı. Artık yabancılarla konuşmadan ve annesinin verdiği talimatlara uymadan yola çıkmayacağını anladı. Eve döndüğünde annesine başından geçenleri anlattı ve annesinin verdiği uyarıları artık daha dikkatli dinleyeceğini söyledi.